Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Ee, ayrıca Sayın Başkan, size de yeni görevinizde en içten, en kalpten, yürekten başarılar diliyorum. Bunu başaracağınızdan hiç kuşkum yok. Bugüne kadar elinizi neye attıysanız başardınız. Ayrıca nüktedan kişiliğinizin meclis başkanlık kürsüsüne de yansıyacağını düşünüyorum. Tekrar e, başarı dileklerimi iletiyorum. Son zamları, M T V'yi bir yılda iki kez almanızı, bütün bunları tartışacağız. Bugün tartışacağız, yarın tartışacağız, öbür gün tartışacağız. Ama ben bugün başka bir konudan bahsetmek üzere, bahsetmek istiyorum. Konu şu, vergileri düzenleyen her düzenleme hukuksal olduğu kadar, politik olduğu kadar aynı zamanda ideolojiktir. Bu ister anayasa olsun, isterse herhangi bir kanun olsun, bir tüzük, bir genelge veya sirküler hiç fark etmez, aynı zamanda birer ideolojik metindir. Bu ülkedeki veya herhangi bir ülkedeki ekonomik düzenin hangi katmandan, hangi sınıftan yana olduğunu öğrenmek istiyorsanız o ülkenin, o ülkenin vergi düzenlemelerine bakarsanız çok rahat bir yanıt bulabilirsiniz. Biz Türkiye'deki vergi sisteminin genel olarak emekçilerden yana olmadığına inanıyoruz. Yoksullardan yana olmadığını inanıyoruz. Çiftçiden, üreticiden yana olmadığına inanıyoruz. Türkiye'deki vergi düzenleri, vergi düzeni önemli oranda sermayeden yanadır. A K P grubu bunun böyle olmadığını söyleyebilir. İlk günden itibaren biz yoksullukla mücadele ediyoruz, yoksulun yanındayız diyebilir. Ama ben size birkaç örnek verirsem ne demek istediğim çok daha iyi şekilde anlaşılır. Bakın, yoksuldan, üreticiden yana olan bir vergi sistemi sizce traktörden mi Ö T V alır yoksa lüks yattan mı? Türkiye'de traktörden alınan Ö T V yüzde yirmi beş, lüks yattan alınan vergi yüzde sıfır. Bir ülkede yoksuldan, üreticiden yana olan bir ülke sizce pırlantadan vergi alır mı almaz mı? Elbette yoksuldan yana olan bir hükümetin pırlantadan vergi alması gerekir. Ama Türkiye'de pırlantadan alınan Ö T V vergisi yüzde sıfır. Bu da yetmedi. iki bin on dokuzda kürkten, yani zenginliğin alameti farikası olarak görülen kürkten alınan Ö T V de sıfırlandı. Kürkten alınan Ö T V de yüzde
Buyurun, tamamlayın.
Diyebilirsiniz ki bu yasalar bizden önce de vardı. Bu yasalar A K P'den önce yoktu. Ö T V iki bin iki yılı Özel Tüketim Vergisi Kanunu iki bin iki yılı Haziran ayında yürürlüğe girdi. Bundan beş ay sonra Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar oldu. Tam yirmi yıldır aynı Ö T V sistemini devam ettiriyor. Özetle Türkiye'de vergi sistemi adaletsizdir. Gelin bu önergeyi kabul edin veya Adalet ve Kalkınma Partisi olarak siz bir önerge verin. Bizler de bu önergeyi destekleyelim. Türkiye'deki vergi adaletsizliğini bir genel görüşme açarak görüşelim diyorum. Ama bunu kabul eder misiniz? Kabul etmeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü siz sermayeden yana vergi sisteminin devam etmesini istiyorsunuz. Gerçekten vergi adaletsizliğini ortadan kaldıracağınıza inanmıyoruz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.